Kurtuluş Savaşı sürecinde işgal kuvvetleri tarafından sayısız işkence ve katliamlara maruz kalan Türk halkı yerinden yurdundan edilmiş, evleri ocakları yakılmış, yuvaları dağıtılmış, evlatları şehit edilmiştir. Bütün bunlara rağmen düşman İzmir'de denize dökülünceye kadar ele geçirdikleri hiçbir esire kötü muamele edilmemiş, onlara merhametle, vicdanla misafir edilmişlerdir. Tarih boyunca ele geçirdikleri ülkeler dahil hiçbir yerde yıkım, kıyım, işkence yapmayan Türk halkı her zaman her yerde Türk ordusu merhametle, vicdanla davranmıştır. Allah Türk ordusundan, Türk milletinden vicdanı, merhameti yüreğinden almasın. Zira bu ülkenin insanları da düşmanlar gibi aynı olsaydı şimdi dünya nüfusunun yarısı olmazdı.